Selamünaleyküm. Tüm dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Gabon'la başlıyoruz. Bilindiği gibi Gabon'da darbe oldu. Ardından Fransız madencilik grubu Eramet Gabon'daki faaliyetlerini tamamen askıya aldığını duyuruyor. Halk darbeyi destekleyen yürüyüşlere çıkmış durumda. Bakalım burada da Wagner grubu ülkeye davet edilecek mi? Gabon'daki darbeci askeri yönetim ülkenin Cumhurbaşkanı ev hapsi verdi. Türk Devlet Medyası Anadolu Ajansı da Libreville'den, Gabon'un başkentinden görüntüleri paylaşıyor. Açıklama şu şekilde. Bir grup asker Gabon'daki seçimlerin iptal edildiğini ve yönetimin ele geçirildiğini duyurdu. Devlet Seçim Merkezi Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Ali Bongo'nun yüzde altmış dört oyla kazandığını duyururken bir grup asker seçimlerin iptal edildiğini ve tüm kurumların kapatıldığını televizyon yayınıyla duyuruyor. Tabii ki de klasik olarak junta bildirisi okundu. Gabon'daki askerler yönetimi ele geçirdikten sonra omuzlar üzerinde taşınarak sevinç gösterisinde bulunuluyor. Gabon halkının sevinçle bu durumu karşıladığı belirtirken Fransa'nın desteklediği Bongo ailesinin yaklaşık elli yıldan daha fazla süren yönetiminden bahsediyoruz. Ordu sonunda gerekeni yapmış durumda. Gabon'dan iki milyar tondan daha fazla demir cevheri, kırk tondan fazla kanıtlanmış altın rezerv ve kurşun, çinko, bakır, elmas, titanyum gibi nadir toprak elementlerini Fransa sömürüyordu. Dolayısıyla günün önemli gelişmelerinden bir tanesini aktarmış olduk. Bu bağlamda özellikle yine tekrardan bakalım Rusya'ya çağrı yapılacak mı? Yine yeni bir görüntüyü görmektesiniz. Gabon'da bir grup asker tarafından alıkonulan Cumhurbaşkanı Ali Bongo konuşuyor. Evinden destekçilerine yardım mesajı yolladı. Askerler tarafından ev hapsine alınan Bongo'nun konutundan çektiği ve sosyal medyada paylaştığı videoyla dünyaya çağrıda bulundu. Bir şeyler yapın dediği belirtiliyor. Bongo, bu insanlar beni alıkoydu. Oğlum bir yerde tutuluyor. Eşim de yanımda değil. Ben de konutumdayım ama neler olduğunu bile bilmiyorum. Dostlarımıza, dünyaya sesleniyorum. Bir şeyler yapın. Ses çıkarın açıklaması yapılmış. Yine bilindiği gibi bugün Ankara'da Teknofest başladı. Akıncı, Hürkuş ve Solo Türk ortak uçuş yaparken gözcü insansız hava aracı Togan'dan da yeni bir ihracat başarısı haberi paylaşılıyor. S T M'nin gözcü insansız hava aracı Afrika'da bir ülkeye satıldığı duyuruldu. Togan bağlamında S T M Genel Müdürü Güler Yüz konuşuyor. Togan'da ikinci ülke ihracatımız oldu. Aktif olarak kullanacaklar. Yine Boyga'ya ve Alpagu'ya yoğun ilgi var açıklamasını yapıyor. Kanada Dışişleri Bakanı Melanie Joly, Kuzey Makedonya'yı ziyaret ediyor. Joly, başkent Üsküp'teki temasların ardından Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanı Buyar Osmani ile görüştü. Baş başa ve heyetler arası yapılan görüşmeden sonra ortak basın toplantısı düzenlenirken Kanadalı bir Dışişleri Bakanı'nın yirmi beş yıl sonra ilk kez Üsküp'ü ziyaret ettiğini de hatırlatalım. Toledo'ya gidiyoruz. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin savunma bakanları İspanya'nın Toledo şehrinde düzenlenen Avrupa Birliği Savunma Bakanları gayri resmi toplantısında bir araya geliyor. Nijer'deki son durum, Ukrayna'daki son durum, Afrika'daki son durum ve Çin konusunun görüşüleceği de sızan bilgiler arasında.
Önemli bir haber aktaralım. Bilindiği gibi Rusya'da görevden alınan Surovikin, Hafter'in danışmanı olarak atanmıştı. Wagner'in Suriye ve Libya'dan kovulacağı haberleri Rusya Araştırma Enstitüsü'nde servis ediliyor. Suriye'deki Baladi gazetesi de detayları açıklamış durumda. Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Yunusbek Yevkurov'un geçen günlerde Libya'dan sonra Suriye'ye gitti ve Suriye Devlet Başkanı, daha doğrusu Suriye'de rejimin başkanı katil Beşar Esad'a Wagner milislerini Suriye'den çıkar çağrısında bulunduğu belirtiliyor. Yayın bunun Yevkurov'un Libya'dan sonra geldiği Şam'a pazar günü yaptığı ziyaret sırasında gerçekleştiğini belirtirken Yevkurov'un Suriyelilere ve Libyalılara aynı şeyi teklif ettiği duyuruldu. Burada Suriye Savunma Bakanı Suriye'deki Wagner liderleriyle de toplantı yaparken Wagner'in Eylül ayı sonundan önce silahlarını teslim etmesi ve ülkeyi terk etmesi çağrısında bulundu. Wagner'in Libya'dan gitmesi halinde Libya'da Rus askerlerinin bu bölgeye yerleşme ihtimali ise Türkiye ve diğer batılı ülkelerin tepkisine neden olacak veya çok düşük bir ihtimal olsa da biz asla inanmasak da Wagner'in boşalttığı Libya'daki askeri üslere Rusya-Türkiye anlaşmasıyla Türk askerleri yerleşecek ifadesi kullanılıyor. Yine ülkemize gidiyoruz. Daha doğrusu ülkemizle ilgili bir haber aktaralım. Türk doktorlar Kırgızistan'da ilk böbrek nakli ameliyatını başarıyla gerçekleştirdi. Kırgızistan'da ilk kez böbrek nakli ameliyatının başarıyla yapıldığı duyuruldu. Görüntüleri görmektesiniz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov Türk doktorlara ödüllerini veriyor. Fransa, Güney Kafkasya'daki gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Dün bilindiği gibi Fransa'nın Ermenistan'a yardım yollayacağı haberini servis etmiştik. Tabii ki de Karabağ'daki Ermenileri provokatif bir şekilde sözde Arsak halkı ibaresiyle yardım yollanmış durumda. Bu kez Karabağ Ermenilerine yardım için Paris'ten Azerbaycan sınırına tırlar yollandı. Tırların üzerindeki yazılarda Arsak halkı ibaresiyle Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saldırı ifadesi kullanılmış. Tabii ki de Azerbaycan bu tırlara izin vermeyecek. Yine Macaristan Başbakanı Viktor Orban konuşuyor. Artık kendisine Avrupa medyasında Putin'in sözcüsü ifadesi kullanılıyor. Orban şunları söyledi. Ukrayna'nın Rusya'ya karşı zafer kazanma ihtimali oldukça düşük. Bu tamamıyla yalan. Olayların böyle gelişmesi imkansız. Savaşı Rusya kazanacaktır açıklamasını yapıyor. Yine geçen aylarda Afganistan'la Özbekistan, Tacikistan ve bu bölgede Türkmenistan'ı ilgilendiren bir barajdan bahsetmiştik. Afganistan bilindiği gibi bu bölgeye kanallar inşa ediyor. Dolayısıyla diğer Türk ülkeleri ve Tacikistan susuz kalacak. Kuştepe Kanal Projesi'nden yeni görüntüler paylaşılıyor. Bu proje Afganistan Ulusal Kalkınma Kurumu tarafından milli bir proje olarak görülmüş. Yani fon tamamen Afganistan tarafından yapılıyor. Çin ve benzeri ülkenin finansmanı yok.
Kanalın uzunluğu iki yüz seksen beş kilometre, beş yüz elli bin hektarlık çöl alanının tarım arazisine çevrilmesi beklenirken, tabii ki de dolayısıyla Özbekistan'ın da özellikle susuz kalması beklenirken en az etkilenecek ülkenin Tacikistan olduğunu da hatırlatalım. Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan TikTok'u yasakladığını duyurdu. Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanlığı tarafından çocukların zihinsel gelişimi ve sağlığını olumsuz etkilediği için TikTok hizmetinin tamamen yasaklandığı duyuruldu. Terör örgütü P K K'nın aşiretlerle çatıştığını söylemiştik. P K K'nın Deir Zor bölgesine operasyon düzenleme kararının ardından Arap aşiretler Deir Zor bölgesine takviye gönderiyor. Ebu Cemil aşireti Sinan kentine görüntülenmiş durumda. Bölgeye yoğun takviye yapılıyor. Arap aşiretlerle P K K arasında çatışmaların şiddetlendiği haberini uzunca servis ettiğimiz için tekrar etmeyelim. Türkiye ile Yunanistan arasında yeni diplomasi dönemi başlıyor. beş Eylül Yunanistan Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geliyor. on sekiz ila yirmi Eylül tarihleri arasında Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ile Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda görüşecek. Kasım ayında Erdoğan Selanik'i ziyaret edecek. Yine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yarın Rusya'ya gidiyor. bir Eylül'de de iki gün boyunca Rusya'da olacak. Lübnan'a gidiyoruz. Beyrut'ta Ermeni teröristler Türk tırlarına saldırı düzenledi. Bölgeden görüntüler paylaşılmış. Bilindiği gibi Ermenilerin çoklukla yaşadığı bir noktadan bahsediyoruz. Beyrut'tan bahsediyoruz. Hizbullah'la beraber Hizbullah'ın olduğu noktada yaşayan Ermeniler, tabii ki de bu bölgede Türkmenlerin de yaşadığını hatırlatalım. Yine Fransız ordusu Cibuti'ye sevkiyat yapıyor. Fransız ordusunun ekipmanını deniz yoluyla Cibuti'ye getirdiği, burada havacılık altyapısının yenilenmesine yönelik çalışmalar yapılacağı ifade edilmiş. Doğu Afrika'da lojistik ve operasyonel destek noktası olan Cibuti'den bahsediyoruz. Çin'e gidiyoruz. Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A Özel Kuvvetleri tarafından yeni bir video paylaşılıyor. Çin ordusunun videosunu görmektesiniz. Rusya, Ukrayna'nın Zaporojye Oblast'ında askerlerin eğitimine yardımcı olmak amacıyla makineli tüfeklerle donatılmış askeri robotları teslim almaya başladı. Daha sonrasında robotların savaş bölgesinde Rus askerlerine yardım etmek için yapay zeka vasıtasıyla konuşlanacağı belirtiliyor. Bu haberlerde Rus medyasında, Rus devlet medyasında R I A Novosti'de paylaşılmış. NATO tarafından yapılan yeni bir paylaşımı görmektesiniz. NATO'nun mukabele gücünün liderliği devredecek. Bilindiği gibi genellikle ülkemiz devralıyordu. Bu bağlamda bir açıklama yapılmış. Özellikle Almanya ve İspanya arasında da yeni bir devir söz konusu olduğu yönünde açıklamalar yapılmış. Muhtemelen devir ya İspanya ya da Almanya gerçekleşecek. Yine Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından iç güvenlik operasyonu, yani Türkiye sınırları içerisinde gebertilen teröristleri görmektesiniz. Tek tek zahmet edip isimlerini saymayacağız. Kısacası teröristler bu şekilde servis edilmiş.
Yine Hafter tarafında artık yasa dışı, muhtemelen ölene kadar görevi bırakmayacak Libya sözde Tobruk Meclis Başkanı Akila Salih konuşuyor. İsrail'e diplomatik ilişkileri reddediyorum açıklamasını yapıyor. Aynı Akila Salih'in ise İsrail yanlısı Hafter'i desteklediğini de hatırlatalım. Dolayısıyla bu ne bir yaman çelişkidir diyerek diğer gelişmelere bakalım.